Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekliye dörtlü kazanç, emekliye iki bin üç yüz yirmi dört T L başlıklı videomuzu çekmek üzere karşınızdayız. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza tekrar hoş geldiniz. iki bin yirmi yılında milyonlarca emekli vatandaş ek gelir elde ederken, diğer yandan Türkiye Emekliler Derneği emeklilerin gelirlerini artıracak dört talebi, dört isteği gündeme getirdi değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konularda sizlere bilgi vereceğim. Türkiye Emekliler Derneği'nin emeklilerimizle ilgili gelirlerini arttırmaya yönelik dört talebi konusunda, e, bilgi vermeye çalışacağım değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekli vatandaşın merakla beklediği gündem konuları intibak, en düşük maaşın asgari ücrete eşitlenmesi, sağlık alanında katkı payı ve ek ödeme oranının sekiz ona çıkması. Peki bu konularla ilgili gelişmeler ve yapılan açıklamalar nelerdir değerli izleyicilerimiz? Türkiye Emekliler Derneği emekli vatandaşların talebi doğrultusunda dört konuyu gündeme taşıdı değerli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz ayda altı yüz elli bin emekli vatandaşın maaşı en düşük bin beş yüz T L olmuştu biliyorsunuz. Bayram ikramiyelerini <clears throat> erken alan emeklilerin talepleri gündeme geldi. Emekli vatandaşların gelirleriyle ilgili gündeme gelen konuların detayları bu ay S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşları Ramazan bayramı nedeniyle erken ödenecek. Temmuz'da zam ve ikramiye ayı olacak değerli izleyicilerimiz. Emeklileri, emekli vatandaşlarımızın gelir artıracak talepleri de var. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Sosyal Güvenlik Haftası nedeniyle yaptığı açıklamada, emekliliğin çalışma hayatının sonunda elde edilen kutsal bir hak olduğunu ifade ederek, öne çıkan taleplerini şu şekilde sıraladı Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Sayın Kazım Ergün. Birincisi değerli izleyicilerimiz şu şekilde. iki bin öncesi emeklilere yapılan intibak, iki bin sonrasındaki emekli olan vatandaşlarımıza da uygulansın. Birinci talep bu. iki bin öncesi emeklilere yapılan intibak, iki bin sonrasında emekli olan vatandaşlarımıza da uygulansın.
Diğer bir talep, taban emekli aylığı hesaplanma sistemi yeniden belirlensin. S S K ve Bağkur sigortalılarının taban emekli aylıkları asgari ücret seviyesine, yani şu an itibariyle net iki bin üç yüz yirmi dört liraya yükseltilsin. Yani en düşük maaş alan bir emekli vatandaşımız en az şu anki asgari ücret kadar alsın. Yani net iki bin üç yüz yirmi dört lira alsın şeklinde talebi iletti Türkiye Emekliler Derneği Başkanı. Bir diğer talep, emekliler sağlıkta katkı paylarından muaf tutulsun. Katkı payı alınmasın emeklilerden sağlıkta. Diğer talep, vergi iadesi yerine getirilen yüzde dört veya beş ek ödeme oranları yüzde sekiz veya ona yükseltilsin. En az iki bin üç yüz yirmi dört T L maaş alsın her bir emekli, yani bir asgari ücret kadar. Türkiye Emekliler Derneği en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılmasını istedi. Buna göre emekliler en az iki bin üç yüz yirmi dört lira alabilecek değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Umarım değerli devlet büyüklerimiz Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Sayın Kazım Ergün'ün dile getirmiş olduğu emekli vatandaşlarımızın gelirlerini arttırmaya yönelik bu talepleri dikkate alırlar ve umarım e, değerli emekli vatandaşlarımızın gelirleri bu şekilde artmış olur. E, en azından en düşük maaş bin beş yüz T L değil, en düşük maaş bir asgari ücret kadar gerçekleşir değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızın taleplerini, isteklerini ve onların e, gelirlerini arttırmaya yönelik e, çıkan gelişmeleri, haberleri sizler için takip etmeye ve sizlere sunmaya devam edeceğiz. Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğenip mümkünse linkini paylaşmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız, sağ olunuz.